Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkes patlıcan musakkayı farklı şekilde yapıyor. Ben de kendi yaptığım gibi sizlere tarif edeceğim. Malzemelerimiz hazır. <clears throat> 1-1,5 kilo kadar patlıcan, 3-4 tane biber, bir tane domates, bir tane orta boy soğan, bir kaşık salça, kıymamız var yeterli miktarda, baharatlarımız ve tuzumuz. Doğramış olduğum patlıcanlarımı ısınan yağıma alıyorum. Güzelce kızartacağım. Gördüğünüz üzere patlıcanım kızarıyor. Hemen hemen olmuş sayılır. Kızaran patlıcanlarımı bu şekilde içine mutfak rulosu peçete serdiğim tavanın içine alıyorum ki fazla yağlarını peçete alsın diye. Size de tavsiye ederim. Böylelikle fazla yağlı olmuyor musakka. Bu arada patlıcanlar kızarırken üst harcını da yapmaya başlayacağım. İkisi birlikte oluyor zaten. Kıymamızın kendi yağını salmasını bekliyorum. Çünkü patlıcanlar kızardığı için, yağda kızardığı için çok fazla yağ kullanmayacağım üst harcında.
Evet arkadaşlar, şimdi doğramış olduğum soğanımı ve biberimi de kıymanın içine ilave ettim. Ve birlikte kavrulmasını bırakıyorum. Kavrulmuş olan kıymamızın üzerine domateslerini de ilave ediyorum. Şimdi sıra baharatlarımızda. <clears throat> Bir miktar karabiber, bir miktar kuru nane, biraz kırmızı biber. İsteğe bağlı aslında baharat kullanımı. Herkes damak zevkine göre ayarlayabilir. Biraz acı pul biber de koyuyorum. Hafif acılı olunca da güzel oluyor gerçekten. Şimdi biraz da tuzumuzu ilave ediyoruz. Hepsini karıştırdıktan sonra 2-3 dakika kadar hafiften soteliyorum bunları da. Patlıcanlarımız kızardı. Gördüğünüz gibi altın sarısı güzelce kızarttık. <clears throat> Bu arada iç harcımız da hazırlandı. Peçetelerinden ayırdığım patlıcanlarımı tavaya güzelce dizdim bu şekilde. Şimdi üst harcını sereceğim. Üzerine doğramış olduğum sarımsakları atıyorum.
Ve en son işlem olarak da maydanozunu koyuyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz maydanoz çok fazla dolapta dayanmıyor. Sararıyor hemen veya çürümeye başlıyor. Ben maydanozları aldığımız gün hemen şey yapıyorum, kıyıyorum ve bir saklama kabına koyarak buzdolabında muhafaza ediyorum ve hem pratik oluyor böyle yemek yaparken kullanması rahat oluyor. Hem de maydanozumuz bozulmamış oluyor. Evet, şimdi bir kaşık salçamız vardı. O salçamızı da ılık suyun içine karıştırıyorum. Böylece sosunu da hazırlamış oluyoruz. Patlıcan çok fazla salçayı götürmüyor. Ben çok fazla kullanmıyorum. Ve şimdi tuz tabii ki isteğe bağlı olarak herkes ne kadar kullanıyorsa. Patlıcanı kızartırken hiç tuz atmadığımız için biraz yoğun atıyoruz. Ve son işleme geldik arkadaşlar. Patlıcanımızın sosunu veriyoruz. Sizler sıkılmayın diye ben biraz acele ediyorum. Onun için biraz çok fazla karıştıramadım ama evet, şimdi bunu aslında fırında da pişirebilirsiniz. Ama ben ocakta pişeni daha seviyorum. Bunu da ocakta pişireceğim. Piştikten sonra da sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, patlıcan musakkamız pişti. Ve bana göre harika görünüyor. Hele kokusu gerçekten mis gibi. Şöyle bir de servis tabağımıza alalım.
Evet arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni, yorum da bekliyorum nazlanarak. Hoşça kalın.